Burada bu arada.
Alın size. Alın size.
Biriniz kalsın site'da, ben döneyim.
Burada.
Tamam, ben kaldım.
buradayım. Tamam, gidiyorum.
Git.
Sen kal.
Berkan oraya zehir atman lazım.
Mid'e bakan yok bu arada. Mid'den dikkat edin.
Spike ortada düştü.
Spike bende.
Geliyor.
Geliyorum.
Can bastım kendime.
Geliyor.
Yoru önümde, öldüm.
Oynadı.
Körüm çünkü.
Aldı Reyna şeyi. Spike'ı.
Nereye, B'ye mi döndü?
Buradalar kanka. Elif şey. Double pick ka double pick.
Bir tane daha.
Bekle.
Sovanın solunda adam var.
Nice. Bir tane window'da var.
Burada önümde önümde önümde. İleride.
Hadi hadi hadi.
Son 30 saniye.
Az kaldı.
Girdi site.
Tamam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bu da. Yo, arkaya gitti. Ya fake atmış. Site'da. Burada.
Çekilin yoldan.
Tam önünde Pika. Tam karşında böyle dikinde.
Sıradaki gelsin.
Ulti açtık, çöz. Yarıya kadar çöz, bırak. Helal.
Helal.
Berkan benim vandal sağında istiyorsan.
Terbiyesiz.
Sağda, suyun sağında. Ha.
Ultim hazır. Spike'ı hallettim. Rica ederim.
Alakası sana.
Niye ağlar?
Sağdan gelmiş.
Hadi bakalım.
Alırsın, canı yok şeyin, Viper'ın.
Viper site'da. Biri burada.
Yavrum önünde hepsi.
Abi Reyna bu kadar rahat olamazsın neyim?
Bir düşman kaldı.
Site'da köşede. Helal.
Çöz.
Berkan window'da şeyim var, OP'm var.
İşte partner ya.
Window.
Ya böyle elektrik
Yukarıda yukarıda işte solda. Ha, o gitti.
Patlamalar hiç benlik Denedim.
Asil alsana Asil. Asil alsana lan al.
Hızlı hızlı.
Elim ayağım titredi yemin ederim. Benim duvardan. Helalsin.
Bir tane elektrik çarptı onlara.
Ben gelecek ha kapıdan.
Geliyorlar. Geliyorlar zaten.
Kapalı oyna biraz.
Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Dikkat.
Bir daha.
Dikkat.
Sağınızda bu arada.
Çaldım, sorry.
B side var, Mid var.
Çaldım, helal et.
Dolduruyorum.
Tamam, B side'da.
Lan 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 ölüyorum lan.
Biri yere mi tükürdü?
Hmm.
Zehir attı.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan
Yakın sağ, yakın sağ.
Oğlum.
Ay.
Ağzına tüküreyim ya. Hayır
Direkt geldi ya. Direkt geldi, tahmin etmedim.
Canım yok.
Spike ortada düştü.
12 canım var.
Ay buradalar gene.
Elif gösterme.
İnemedim inemedim.
İki var. Biri burada, biri.
Kaybol. Alın size. Çekilin yoldan. Dikkat.
Pika gösterme, bekle.
Bir düşman kaldı.
Vefat.
Bekle Pikacığım.
Helal.
Oğlum ultim boşa gitti ya. Silah da alamadım. Sizin yüzünden. Alma bir şey yerden.
Oğlum alma lan bir şey yerden.
Biliyorum ultiyi de. Elinde bu.
Ben de ben de ben de.
Alın size.
Berkan mid sende.
Ben gidiyorum.
Açtı. Zehri girecek bu arada. Pika niye çıktın?
Ulti bas.
Çarpıldı. Öldü.
İleriyi
Uf.
görüldüler.
Attın o belayı.
Bir düşman kaldı.
Atamadım.
Atamadım o belayı.
Aa, 126.
Ben gördüm vurmasını bekle.
Helal.
Bir dakika. Bıçak vakti bekle. Bekle bıçak vakti. Pika bekle.
Bekle Pika.
Tutmadı. Tutmadı.
Allah seni kahretmesin Zenci.
Bıçak.
Dur. Gel gel. He he he. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Havada koydum yemin ederim.
Lan. Spike yetişiyor değil mi?
Yetişir yetişir.
Berkan.
Ama onun yerini gördün zaten. Biliyorsun.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Yani biz hazırız da sen hazır mısın?
Hazır mısınız?
Bekle.
Görüş sağlıyorum.
Çok iyi ok bu arada. Ta base tarafında. Gir sola duvarını atıp.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Atamadı.
Sağa bakın. Sağa bak.
Vurdu.
Dolduruyorum.
Tamam çık side'dan. Çık side.
Arkada niye kimse kalmamış? Bak iki arka var.
Reyna 107 ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka arkada kimse yoktu çünkü ben vardım en arkada zaten. <laughs>
Oo, tamam.
Çekildi mi?
Ben kaçar.
Ne oluyor lan?
Hadi hadi.
Bak.
Görüş sağlıyorum.
Nereydi lan? İşaret at. Buraydı.
Burası.
Doğru hatırlıyormuşum.
Arkaya bakıyorum.
Gel geri gelin kanka aynen.
Adam var. Vurun.
Nereden atıyorsan git oraya.
Çekilin yoldan.
Çözüyor diye ses verin tamam mı?
Ben duyuyorum sesi de.
Lan 127.
Oha.
Zehir devre dışı.
Sağda Berkan.
Sağa geçti. Çözdü bu arada.
Ayakta kalan son
Hadi be.
Biri daha varmış.
Tek tabanca.
Zehir'in geçme süreleri.
Açıldı. Çıktım geri.
Benim solumda var.
Bekle, bekle.
Kaldırabileceğim bir yerde.
Gel. Benle gel. Tuttum. Oyna. Vur.
İyi deneme.
Gir site'a.
Tamam.
Zorba alıyorum.
Spike sende.
İstediğiniz yere kurabilirsiniz. Ben yokum ya.
Bakamadım. Orada biri var.
Spike yerinde.
Zorba hazır.
Nereye?
Ben de kan. Buralara dikkat et.
Ultim var. Ses alırsanız söyleyin.
Ben burada kal kan.
Mid.
Aha.
Elif can versene Elif.
Gitme gitme. Kan gitme.
Elif can vermen lazım.
Verdim verdim. Sakin.
Base'lerinde var, bekle.
Zorba tekrar gidiyor.
Aa! Jet orada evet.
Zorba birini vurdu.
Bir düşman kaldı.
O da orada. O da orada. Tuttum zaten.
Demiştim ama.
Helalsin yavrum.
Niye zorba birini vurdu dedi?
Hızlı hızlı.
Pika bekle, kör atayım.
Ben girmeyeceğim ki. Girme girme. Asit at.
Backside'da. Duvarını aç. Şu karşıya aç tam duvarını.
Bu taraftan. Ben kaçar.
Mid var.
Av başladı.
Berkan.
Ha.
Lan sana şey at dedim.
Hadi hadi hadi.
Ne yaptın lan?
Yavrum. Geldim.
Oha. Şuradan vurdu beni.
Pika Pika soluna bak. Pika soluna bak.
Ultim hazır.
Uy.
Nasıl info ama?
Sağda. Ne o değil.
Kör bu, kör bu.
O değil.
Kör.
B'de düşman görüldü.
Çözemez. İstese de çözemez. Sıkıntı yok.
Patlat şurayı popu.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Nereye kaçıyorsun lan?
Lan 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 lan.
Direkt.
Biraz daha mı?
Neyse patlarsa görüşürüz. <laughs> Kendinize dikkat.
Ulti açtı. Bekle.
Oraya ulti açtı.
Bekle dur. Bekle.
Uç bakalım. Birini buldum.
Sağda bu arada.
No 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 no.
Ortada düşman görüldü.
Tamam.
Bence dönelim.
Dönün hepiniz. Tutayım mı? Gel gel gel. Viper tutayım ultiyle.
Arkadan.
Berkan. Berkan. Gel Viper tutacağım.
Pika can yok, haberin olsun.
Okey.
Dolduruyorum.
Tutmadı. Öyle.
Aa geliyor Kaan, arkandan geliyor.
Bakıyorum.
Spike B'de düştü.
Bak. Ha.
87. Kafasını nişan alamadım.
Spike bende.
Gel.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Vandal
Site'e gel.
Buraya kur.
Zorba hazır.
Kur.
Kanka ultimi kullanırım bu arada gördüğünüz an.
Main ya da mid diyor Hüseyin.
Bak kimse bakmıyor.
Pika buraya gelip şu duvarını açar mısın?
Okey hemen.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Berkan attım şeyi.
Pika göster
Arkaya bakın, arkaya bakın, arkaya bakın.
İkisi de burada. İki tane var.
Helal be.
Oğlum.
Uza bakalım.
Bir düşman kaldı.
Ben de.
Önümden kör
Hadi bakayım be. Helal takım.
Helalsin be.
Helal takım.
Allah ekber.
Ellerimize sağlık.
Elinize sağlık gençler.
Hadi durma kutla bu zafer.